Yeni yıldan herkese merhaba.
Herkese selamlar. Herkese öncelikle iyi yıllar, mutlu yıllar diliyorum. Umarım e, çok güzel bir yıl geçiririz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu e, bir yılımız olsun. Dünya barış içinde olsun. Biz biraz e, şu an bize daha e, saat on bir, buraya kesersin.
Evet.
<laughs> Şu an saat on bir buçuk, bir yarım saat sonra yeni yıla gireceğiz.
<laughs> Evet.
Ama onun öncesinde burada kutlamalar başladı tabii ki. Ee, sekizden beri böyle havai fişekler patlıyor. Ee, Herning sokakları bugün e, cıvıl cıvıl kalabalık.
Evet, polis arabası da bir tane e, sürücüyü durdurmuş.
Aracı durdurmuş.
Genelde kontrol noktasında böyle arkadan geliyorlar ve selektör yapıyorlar. Tepe ışığını yakıyorlar. Sağa çekiyorsun. Hayatım sözünü kestim.
Yo, bitirmiştim galiba, <laughs> bilmiyorum.
Ha, bitirmiş miydin? <laughs> Evet arkadaşlar, biz de yürüyüşe çıktık. Eşim de bahsetti. Biraz gürültülü olabilir bu yayınımız.
Evet.
<clears throat> Öncelikle sesimden dolayı herkesten özür diliyorum. Biraz hastayım, rahatsızım.
Bol.
Ee, malum yani kış şartlarından dolayı burası sert geçiyor. O yüzden hem size havai fişek gösterisini göstermek istedik. Bir nevi patlayıcı, patlayıcıları göstermek istedik. Mesela hemen bir tane patladı, çevirebildim mi? Onu ka- kaçırdım yani, onu yakalayamadım.
Yakalayabildin mi? Oo, şimdi daha çok. Ayrıca birazdan e, saat on ikiyi gösterdiğinde biz de başlayacağız. Yani biz de havai fişek patlatacağız.
Evet.
Onun öncesinde biraz atmosferi e, istedik.
Size yansıtmak istedik bir nevi.
<laughs>
Yani bunu siz de yaşayın istedik. Biliyorsunuz Türkiye'de e, patlatmak biraz zor oluyor. Ya da e, yasak oluyor aslında ayrıca da.
Yasak ayrıca da.
Ama yeni yılda galiba izin oluyor. Yani bilmiyorum da tam olarak şartları.
Yok, o kadar net bilmiyoruz şimdi bir şeyse.
Ha, net olarak bilmiyorum.
Dur, kırmızı.
Kimseyi... Gel gel, bir şey olmaz, gel. Gel gel gel.
Saçmalama, o polisler cıvıl cıvıl burada <laughs> gezerken kırmızı ışıkta geçemezsin.
Bugün yılbaşı akşamı bombalar patladı. Ha, şurada bak, hemen göstereyim size. Yine kaçırdım.
Ah, geliyor.
Ah, yakaladım bu sefer. Umarım ses çok gürültülü gelmez. Şu meydanı da göstereyim size şöyle.
Tabii yılbaşı geçtiği için ışıklandırmalar artık <laughs> ekonomik nedenlerden dolayı kapatıldı. <laughs> Herkes dışarıda havai fişek e, patlamalarını izlemek için çıkmışlar.
Ya aslında şöyle, e, hani biz şimdi yılbaşını kutladığımızda bazı kesim biz Müslümanız, yılbaşı kutlamıyoruz gibi tabirler oluyor.
Heh. Evet.
Şimdi burada e, yani yılbaşının biraz evrensel olduğunu düşünüyorum. Hani dünya genelinde yeni bir yıla giriyoruz. İnsanlar tabii bu vesileyle güzel dileklerini diliyorlar, manifest yapıyorlar şimdi yeni moda. Ee, yani aslında bu bahsedilen hani dinsel olarak şey, bunların e, yirmi dört Aralık'ta Noel bayramları oluyor. Yani dini bir bayramları oluyor. Ee, yirmi dört Aralık gecesi ailece beraber Noel bayramlarını kutluyorlar. Sonrasında bizim bu işte Noel ağacı falan süslemelerimiz var ya, bu sokakta da işte süslemeler vardı.
Evet. Evet. Aha.
yirmi beş Aralık sabahı bunları topluyorlar. Onların için Noel bayramı bitmiş oluyor. Aslında bu görsel, bu e, kutlama onların Noel bayramı için. Ama biz otuz bir Aralık'ta yeni yılı kutluyoruz. O da içimizde insanız ya, var olan bir umudumuz <laughs> var. Yani o umudu yeşertmek adına olduğunu düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, haklısın.
Yani Hristiyanlara benzemiyoruz falan diyormuşum.
Haklısın hayatım.
<laughs> Tabii herkesin e, görüşü kendine.
Tabii. Genel olarak görüş özgürlüğü kendine yani bir nevi.
Aynen. Yani Şekil A'da olduğu gibi onlar yirmi dört Aralık'ta Noel bayramlarını kutladılar. Ve bu süslemeler vesaire kaldırıldı, yani onlar için bitti.
Evet, barlar da açık gördüğünüz gibi. Biraz önce gösterdim. Bir kare de burada var. Baren bar var burada da.
Ama Danimarka'da ağırlıklı olarak insanlar yine e, ailecek hep beraber arkadaş çevresi sevdikleriyle evde yemek yiyerek geçiriyorlar, değil mi?
Tabii. Ya genelde yılbaşında mesela şöyle, ben mesleğimden dolayı daha çok biraz daha hakimim. Ee, evde yemek yapılmaz kesinlikle yılbaşı akşamı. Çoğunluk olarak yani herkes demeyeyim. Yanlış anlaşılır. <clears throat> Konuşamadım. Bu arada yağmur da başladı. Kamerayı dengelemem lazım ama.
Şaşırdık mı?
<laughs>
Ya şurayı da göstersen aşkım, bak her geçtiğimde ben buradan, ben buraya ilk geldiğimde uzunca bir süre buranın kilise olduğunu düşündüm.
Tabii.
Ama burası hapishaneymiş arkadaşlar.
Ama burası cezaevi.
Cezaeviymiş. Çok şaşırmıştım açıkçası.
Yağmur başladı.
Ama ağır e, suçlular yatmıyor herhalde.
Yok, ağır suçlar yapmıyor genelde burada. Ağır suçlar yapmıyor.
Ah, yakıyorlar.
Kaçırdık orayı. Evet, yağmur yağdığı için biz kenara geldik ama şurada bir havai fişek patlaması oldu. Onu kaçırdık. <laughs> Çocuklar atıyor şurada köşede.
Ya bu havai fişeğin elinde patlama falan gibi bir şeyleri var mı?
Bir tekrar.
Biraz ondan da şey yapıyorum, tırsıyorum.
Ya, evet. Genç kesim genelde yapıyor. Elinde görmüş olduğunuz gibi bilmiyorum karşıdan ama biz uzaktayız şu an. Yağmur yağdığı için çok da yaklaşamıyorum. Yağıyor mu yağmur? Yağıyor. Çok yaklaşamıyorum.
Kesildi mi?
Bundan dolayı yakından da gösteremiyorum size. Ee, elinde gördüğünüz gibi kırmızı bir çanta var. Şurada. Havai fişek patlatıyor. Komple havai fişek dolu yani aslında. Ya keşke şemsiye alsaydık. Hiç aklıma gelmedi bu arada.
Ha, şapka da almamışsın.
Şapka da almadım.
Yani benim eşim Danimarkalı olma yolunda ilerliyor herhalde.
Hı hı. Çok yakından çekiyor aslında.
Gördüğünüz gibi ben eldiven ve şapka kombinasyonumla hiç dışarı çıkmazken sevgili eşim şapka yok, bağrı açık, spor ayakkabılar falan.
<laughs> Bağır açık, şapka yok. Spor ayakkabı var.
Onun için bu soğuk pek soğuk değil herhalde.
<laughs> Ben biraz alıştım aslında. Belki de hastayım. Ondan dolayı hissetmiyorum. O da olabilir. E, görmüş olduğunuz gibi herkes dışarıda. E, havai fişek atışlarını izlemek için dışarı çıkıyor. Tabii yemeğini yiyen bir nevi yürüyüş <laughs> amacıyla. Ha, bu arada yemek demişken e, yarım kaldı aslında anlatımım. Şimdi ben restoranda çalıştığım için genelde yani Juleaften e, yılbaşı yemeği olarak e, hazırlık yapıyoruz biz. Tabii bu normalde üç ay ya e, minimum iki ay önceden tekrar attı. Tekrar attılar, evet. Gördünüz patlamayı. <laughs> Ben de şok yani. <laughs> E, iki ay önceden minimum olarak biz siparişleri açıyoruz. E, son iki gün kalaya kadar sipariş alabiliyoruz. Son iki güne kadar sipariş alabiliyoruz. Burada anlatamadım bir türlü. Bu konuyu tekrar sonra anlatırım ben size rahat bir <laughs> şekilde. Ama çünkü müsaade etmediler yani. <laughs> Bombalardan dolayı anlatamadım.
<laughs> Konsantre olamadım.
Konsantre olamadım yani bir nevi. Aslında yağmurda... Ya, şuraya gelsene hayatım, burası daha iyi sanki.
Ben biraz sanki böyle bilinçsizce yapıyorlarmış gibi hissedip korktum açıkçası.
<clears throat> Bilinçsiz, bilinçsiz biraz aslında.
Çok fazla anlaşmak istemiyorum açıkçası.
Ha? Şu an elim, elim, elim
Aha. Ay. Yeah. Bir tane daha.
Görmüş olduğunuz gibi bütün kalabalık burada.
Gece boyunca böyle olacak.
Gece boyunca şuraya çekemedim size. Şurada sokakta var bir tane patlatıyor.
Arka tarafta kalıyor, onu göremiyorum.
Evet. Saat kaç bu arada? Evet. Geç kalmayalım. Yavaştan gidelim.
kırk geçiyor, evet yavaş.
yirmi dakika.
Ey bir tane daha.
Evet, bunu yakaladım.
Evet, biz de patlatacağız. Ben korkarım ama patlatmaya.
Evet. Böyle bir şey olmaz. Genelde zaten biz yakıp kaçıyoruz. Karşıdan izleyeceğiz biz. Oo, çok kötü patladı.
Ay.
Genelde burada bunu ilk defa görüyorum burada. yüzde doksan bunlar yabancılar. Yabancılar olduğu için de genelde yere atıyorlar havai fişekleri. Havaya atmıyorlar. Bu konuda çok sıkıntılı bir durum. Burada da polis var aslında. Polis de bir şey demiyor ama anlamadım niye.
Yasak da diye.
Size ani dönüşlerle gösteriyorum. Kamera belki sarsıntılı olabilir.
Ay, sinsice yaklaştı.
Evet, onu yakaladım onu. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada polis arabası var. Ve patlamalar hiçbir şey demiyor. Hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Burada da e, pölse, yani genelde sosis satıyor. Biz pölse diyoruz burada. Ya da hot dog. Türkiye'de bilinir adıyla yani.
Ben daha kalabalık olur zannediyordum ama çok kalabalık değil o kadar bence.
Kalabalık. O kadar kalabalık değil, evet. Evet, bir tane yakaladım mı? Evet, çok güzel yakaladım bunu. Heh. Bu arada polis arabası boşmuş, içinde kimse yok. <laughs>
Göstermedik. Aklıma şey geldi bizim Türkiye'de. Yol kenarı.
Maket arabaları mı?
<laughs>
<laughs> Evet, bizde de genelde maket arabalarıyla oluyor ya.
Ama geliyorlar bak onlar da herhalde bir
Ha, evet, onlar büyük bir ihtimal şikayet üzerine de gelmiş olabilirler. Bardan çıktılar şu an.
bizim kameraya görünce bir şey demesinler.
Evet, çekeriz, şöyle çekeriz.
Bence diyebilirler.
Ne demezler, ne desinler yani.
Yani
Vay. <laughs> Usta. Ne?
korktum ama <laughs> demediler.
Ne ya, korkma. Ya.
Aksine bir güldüler yüzüme bakarak.
Evet, gülümseme, evet.
Ben böyle biraz şey gibi yavru kedi gibi <laughs> bacı bacı baktım ama gülümsediler.
<laughs> Ben de selam verdim aslında. Burada herhangi bir sıkıntı olmuyor yani genel olarak. Ee, hani bir ters bir şey yapmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yaratacaklarını sanmıyorum yani.
Ya ben biraz şey aşkım şimdi.
Evet, onu onu kaçırdım şurada.
E, aa, o nasıl bir şey öyle?
O yerde patlıyor sanırım.
Evet, onu kaçırdık.
Güzel oldu.
Evet, güzel oldu.
Ya ben biraz şeyden şey yaptım. Şimdi hani e, şu an dışarıdalar ya, hani herhangi bir karışıklık bir şey olmaması adına güvenlik açısından şu an mesailerini e, şey yapmış, sıklaştırmış durumdalar.
Evet.
E biz şimdi elimizde kamerayla falan, e bir de yabancıyız falan filan, belki ne bileyim
Sıkıntı olabilir gibi düşünüyorsun ama ya genelde herhangi bir ters bir hareket yapmadığı sürece burada sıkıntı olmuyor yani.
bir şey ederler diye. Kameraya belki bir şey derler diye çekindim.
Görmüş olduğunuz gibi burada da evde parti yapıyorlar. Şöyle göstereyim size kamerayla. <laughs> Gençler eğleniyor.
Sanki Tarkan çalıyormuş gibi hissettim.
E bana da öyle geldi bir nevi.
Hafif bir çiğse var ama ıslatmıyor.
Aha, ıslatmıyor ama kameraya da geliyor. Şöyle elimi koymam lazım. Şemsiye almayı da unutmuşum. Kamera su aldığı için ona dikkat ediyorum. Yapacak.
Ay evet.
Evet arkadaşlar. Biz ilk bombamızı atıyoruz. Hava fişeğimizi.
Bomba değil ya.
<laughs> Bomba. <laughs> İlk bomba.
<laughs> Bomba.
Bomba.
Daha eee, şey var. Kaç dakika var? on on dakika var.
Kaç dakika var daha? Evet.
Öncesinde bir tanesini yakacak, gaza geldik herkes şey yapınca.
Aha. Gaza geldik. Al bir tanesini.
Ben korkarım.
Yok, neye korkacaksın ya? Bak burada fitil var. Bu fitille çakmağını yakacaksın.
Hı hı.
Gel. Ben sana yardımcı olurum. Gel buraya.
Burada mı yakacağız?
Tabii tabii. Hatta burada ağaçlar var. Nerede yakalım? Ha şurada olabilir.
Nerede?
Burada olur ya. Koy buraya. Burada bir şey olmaz. Koy.
Aşka korkuyorum ya.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Burada. Yere...
Ha, şu kenar, biraz kenar al şuraya. Tamam. Yere koyuyorsun.
Benim telefonumdan da bir de araba geliyor bu arada aşkım. Dikkat et.
Telefonla da mı çekeyim?
Telefonumla da çek.
Telefonla da çekiyoruz. Şey mi? Hız, hızlandırma mı, normal video mu?
Şimdi. Ha, normal ya.
Tamam. Bu tarafta şeyi. Bu taraf, bu taraf, bu taraftan yak.
Ne, buradan mı şey yapayım? Korkuyorum.
Korkma.
Ne yapacağım? Alev alınca ben kaçacak mıyım?
E, evet, eyvallah, <laughs> alev olunca kaçacaksın.
Sen bana kaç de.
Tamam da ama şey yapacaksın, rüzgar geliyor. Tamam, çekil geri.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ay çok güzel.
Ah.
Ay çok güzel. Bayağı da varmış.
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar, biz ilk <laughs> havai fişeğimizi attık. E şimdi ilk tecrübesini yaşadı bu arada.
Attık evet.
Değil mi hayatım? Evet, güzeldi.
Güzeldi evet.
Sizler de izlemiş oldunuz yani bir nevi. Devamı gelecek.
Körler <laughs> sağırlar birbirini ağırlar. Bu tacı çok beğenerek aldım. Güya takacaktım ama unuttuk biz.
Evet.
Yemeği falan da aldık. Şimdi dedim böyle ne bileyim takayım dedim şapkamla. Şapkamı çıkaramıyorum. Çok soğuk.
Çok soğuk hava yani, o yüzden böyle iyi, evet.
Aynen böyle iyi. Yani kullanmış oluyorum. <laughs>
Biz ilk havai fişeğimizi attık. Bunları size göstermek istedik. Bir nevi. Şöyle bir tane bundan atmıştık biraz önce. Şimdi iki tane küçük var. Böyle. Bir tane de yuvarlak var. Şöyle bu tarz. Bir tane de büyük var. Büyük aldık. Şöyle. Reklam değildir bu arada. <laughs> Buradan e, öncelikle havai fişekleri almak için yardımcı olan Ergün'e buradan sevgiler. Kardeşim çok sağ ol. Sayemde havai fişek patlatmış oluyoruz. Tabii bu konuda da yardımcı olan Emrullah kardeşime sana da teşekkürler. <laughs> Cansın. <laughs> Sayenizde bu zevki de tatmış oluyoruz yani bir nevi. Eşimle beraber.
Ben de teşekkür ederim kendilerine.
Evet. Eşim de teşekkür ediyor size.
Neyse. Tacım <laughs> komik duruyor.
Ee, çok çok. <laughs> Yılbaşı günü olabilir yani.
<laughs> Yani.
Evet, tatlı duruyor bence. Size patlatan hava fişekleri göstereyim.
Bu arada ne kadar kaldı biliyor musun?
Uzak oluyor bu arada.
beş dakika kaldı.
beş dakika.
Ya.
Tamam. Biz şimdi zemin hazırlayacağız. Fişekleri patlatmak için. Biraz sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Böyle gel kameraya.
Ha?
Böyle gel. Birini buraya. Dur yakma. Tek tek yakalım ayrı ayrı. Hayır, ikisini de yakalım.
Ne aşkım?
Onu sen yak, bunu ben yakayım. Onu sen yak, bunu ben yakayım. Yak sen önce. Elini tut. Koş.
Tamam.
Zaman var ama koşma. Evet arkadaşlar. <laughs> Kaç dakika kaldı?
Yakıyoruz. Ee, yakıyor musun?
Yanmıyor ki çakmak. Heh, yak.
Yanmıyor ki.
Şaka gibi.
Çek elini. Gel. Hadi gel bunu gel. Aşko. Aşko.
Bıçak var vereyim mi aşko? Bıçak var vereyim mi?
Yaksana gel. Ben çek.
Beni çek. Videoya çek. Ha? Oo! Ay! Wow!
Aşko. Aşko.
Oo!
Al.
Çekmemişsin ki aşkım.
Çektim. Açık değil miydi?
Hayır.
Allah senin var ya. Al.
İnanmıyorum sana aşkım.
Aç. Ben açık sandım. Al bir tane daha var. Gel. Sen ya başlat onu. Niye durduruyorsun ki? Başlat. Yani arkadaşlar nereye çekeceğimi, nereye çekeceğimi şaşırdım inanın. Her yer patlıyor yani şu an.
Aşko hadi şey yapalım. Bir tane daha yapalım. Çek beni.
Tamam. Sen aç şeyi, videoyu aç, ben açık sandım.
Ben açayım benim o zaman.
Sen başlat videonu.
Ben tam yakarken şey yaparsın. Ay. Biraz onu uzağa al aşko. Ha. Basmadım bas.
Dur tamam.
Bakayım bas. Yanmıyor ki. Çakmak.
Gazını aç. Heh. Kıs biraz, çok dur.
Gel bunu da yakalım sonuncuyu.
Bu sadece bir tane mi böyle? Şurada kenarda galiba.
Nerede? Açık yeri var mı burada? Burada açana yok. Direkt açalım. Ha.
Ha, ayrı.
Evet sevgili arkadaşlar.
Aynı anda mı yakacağız? Aşko.
Ha, aynen da.
Ha?
Şuradan diyor ama bu ha, bunlar iki tane bunlar. Yok birleşik. Yok ya.
Ha?
Ayrı ayrı. Şunu tutsana.
Neyi tutayım?
Ayrı ayrı bunlar galiba.
Ayrı ayrı. Yo, aynı. Emin misin ayrı ayrı olduğuna?
Tut bakayım. Aynen.
Ne olacak?
Birisini yakacağız. Oraya yanması diğerini yakacağız.
Ha?
İkisini yapabilirsen ikisini yapacağız.
Sen yak bunu aşko. Dur videoyu alayım. Aynı anda yakmak gerekiyor.
Yanmaz aynı anda ama.
Ha?
Aynı anda yanmaz.
Tamam. Biz eve geldik. Havai fişeklerimizi patlattık. Yeni yılımızı kutladık.
Evet.
Çok soğuktu yine. <laughs> Evet.
<laughs> Çok üşüdük. <laughs>
Kendimize ev attık.
Evet.
Yılbaşı ağacımızla size kapanış yapmak istedik.
Evet.
Ee, yeni bir yıla giriyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı hepimiz için e, mutlu, huzurlu, sağlıklı e, geçer.
Evet.
Barış, dünyaya barış diliyorum her şeyden önce.
Evet, dünyaya barış diliyoruz önceden. Yani her şeyden önce.
Sonra sağlık, huzur, eşimin dediği gibi mutluluk.
Mutluluk. Para.
<laughs> Biraz da para.
<laughs> Olmazsa olmaz.
Tabii biraz da para yani.
<laughs>
<laughs> Olmazsa olmaz yani.
Herkese iyi seneler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi seneler.
Evet, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Lütfen. Ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.